Allah Teala kullarını sınırsız bir merhametle sever. Ama bazı huylar ve davranışlar vardır ki, Kur'an ve hadislerde bunların Allah katında sevilmediği açıkça bildirilmiştir. 1. Zalimler, zulmedenleri Allah sevmez. Zulüm, bir insanın hakkına girmek, adaleti çiğnemektir. Allah zalimleri sevmez. Ali İmran Suresi. 2. Kibirlenenler. Kendini üstün gören, başkalarını küçümseyen kişi kibirlidir. Allah kibirlenenleri asla sevmez. Nahl Suresi. 3. İsraf edenler. Aşırı harcamak, nimeti hoyratça kullanmak israftır. Yiyin, için ama israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf Suresi. 4. Bozguncular, müfsitler. Toplumda fitne çıkaran, birlik yerine kargaşaya sebep olanlar. Allah bozgunculuğu sevmez. Maide Suresi. 5. Haddi aşanlar, sınırı geçen, aşırıya kaçan, ölçüsüz davrananlar. Allah haddi aşanları sevmez. Bakara Suresi. 6. İkiyüzlüler, münafıklar. Söylediği ile yaptığı farklı olan, kalbi başka dili başka kişilerdir. Münafığın alameti üçtür. Yalan söyler, sözünde durmaz, emanete hıyanet eder. Buhari, Müslim. 7. Övünen ve kendini beğenenler. Kendini sürekli öven, başkalarını küçümseyen kimseler. Allah kendini beğenen ve övünen kimseleri sevmez. Nisa Suresi. Allah'ım, kalbimizi temiz eyle. Bizi kötü ahlaktan ve sevilmeyen huylardan uzak tut. Amin.